Bir zamanlar sihirli yaratıklarla dolu bir ormanda küçük bir peri yaşarmış. Adı Lyra olan bu peri, kalbi sevgi dolu ve yardımseverliğiyle bilinen bir periymiş. Lyra'nın en büyük hayali, insanlarla periler arasında dostluk köprüsü kurmakmış. Bir gün Lyra ormanda dolaşırken insan dünyasından gelen küçük bir çocuğa rastlamış. Çocuğun adı Arda'ymış ve ormanda kaybolmuş. Arda çok korkmuş ve ağlıyormuş. Lyra, Arda'nın yanına gitmiş ve ona yardım edebileceğini söylemiş. İlk başta Arda küçük periyi görünce çok şaşırmış ama Lyra'nın samimi ve sıcakkanlı tavrıyla kısa sürede rahatlamış. Lyra, sihirli kanatlarını kullanarak Arda'yı ormandaki tehlikelerden koruyarak ona güvenli bir şekilde yol göstermiş. Yolda Arda ve Lyra birbirlerine hikayeler anlatmışlar ve çok iyi arkadaş olmuşlar. Arda, perilerin dünyasının ne kadar büyülü olduğunu öğrenmiş ve Lyra da insanların dünyası hakkında çok şey öğrenmiş. Sonunda Lyra, Arda'yı ailesinin yaşadığı kasabaya götürmüş. Kasabadaki insanlar kayıp çocuğu bulduğu için Lyra'ya minnettar kalmışlar. İlk başta periye inanmakta zorlansalar da Arda'nın anlattığı hikayeler ve Lyra'nın sihirli ışıkları sayesinde herkes perilerin varlığını kabul etmiş. Bu olaydan sonra insanlar ve periler arasında güçlü bir dostluk bağı oluşmuş. İnsanlar perilerin yaşadığı ormana zarar vermemek için dikkatli olmuşlar ve periler de insanlara çeşitli konularda yardım etmişler. Lyra ve Arda bu dostluğun elçileri olarak iki dünya arasındaki bağı güçlendirmek için sık sık buluşmuşlar. Ve böylece Lyra'nın hayali gerçek olmuş. İnsanlar ve periler barış içinde yaşamışlar ve birbirlerine her zaman destek olmuşlar. Bu dostluk nesiller boyu devam etmiş ve herkes için mutlu ve huzurlu bir yaşam getirmiş. İşte bu peri masalı, sevginin ve dostluğun gücünü gösteren, mutlu sonla biten bir hikaye olarak dillerde dolaşmış.